Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yeni gelen topları açacağız arkadaşlar. Manyak toplar gelmiş, manyak oyuncular gelmiş. Geçtim oyunun başına, toplara baktım. Dedim tamam, bunu açmaya değer, açayım dedim. Siz açtınız mı? Neler çıkardınız? Kimleri çıkardınız? Yorumlara yazın. Uzun zaman oldu Box Draw ve Player of the Week top açılımı yapmayalı. Bakalım, ben de özledim bu top açılımlarını. Direkt Şampiyonlar Ligi toplarından başlayacağım arkadaşlar. Çok manyak oyuncular gelmiş. Bunların en başına Neymar 99 olarak gelmiş. Lewandowski 99 olarak gelmiş. De Bruyne 98 olarak gelmiş. Kimmich 99, Neuer 96 ve Ramos var 97 gelmiş. Ramos da 97'den fazla göndermiyor. Bu Konami'nin Ramos'ta ne alt veremedi var acaba? Ben oynuyorum. 2 yıldır Player of the Week'ler geliyor ve 2 yıldır daha Ramos'un 97'den yüksek bir kartı geldiğini görmedim. Gerçekten Konami Ramos'u beğenmiyor ve De Ligt var 99 abi. Havertz var 98. İlkay var 96 ve baktığımızda 95'lik bir Cancelo ve Azpilicueta var, o da 94. Neymar'ın özelliklerini çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ikonu bayağı özellikle gelmişti. Bütün çalımları koymuşlardı. Fakat bu gelen Şampiyonlar Ligi kartı nasıl acaba? Onu çok merak ediyorum. Bilek hareketi, marşa dönüşü, sapro, ayak çalımı, dalan şut, rabona vesaire vesaire. Ya baktığımızda bu adamda çapraz bacak dönüşü yok. İkon Neymar'da var. Ben olmasına karşıyım bak. Onu da söyleyeyim. Çünkü Neymar'ın birinci hareketi Marsilya dönüşüdür. En azından oyunda öyle. Normalde imleci çapraza döndürdüğümüzde Marsilya dönüşü yapıyordu Neymar. Fakat ikon kartına çapraz bacak dönüşü yapıyor. O da bazen sıkıntı yaratabiliyor bizim için. O yüzden Neymar'ın bu kartı daha tatlı. Ayrıca hızı 99 değildir inşallah. Çünkü bakalım hız 92-94. Falso 95. Gerçekten bakın, Neymar'ın olması gereken özellikleri bunlar. O ikon Neymar biraz şişirilmiş ve bütün her şeyi katarsan bir oyuncu olmuyor. Çünkü bu adama sen falso yeteneği verip de şut gücünü 99 vurursan falso hızlı gidiyor. Ya da bu adama bütün çalımları verip de hızını 99 yaparsan bu adam ayağından aşırıyor topu. O yüzden bütün özellikleri koyduğumuz oyuncular problemli. Hatta eğer aranızda eskiden FIFA 7 oynayanlar ya da PlayStation'da PES 13 oynayanlar varsa bir oyuncunun bütün özelliklerini 99 yaptığında o oyuncu kova oluyor. Çünkü adamın her şeyi 99 olmuyor. O yüzden bir yeteneğinin diğer yeteneğini tamamlaması lazım. Bir yeri fazlayken bir yeri eksik olması lazım. Bu Neymar idealdir. İkon o yüzden beni biraz üzdü yani. Neymar öyle bir Neymar değil abi. Ben yıllardır Neymar'la oynarım. Yıllardır da izlerim. Ve burada Lewandowski kesinlikle alınabilir bir kart. Benim buradaki ilk hedefim bugün De Bruyne'i almak, De Ligt'i almak. Çünkü bende 98'lik bir OS yok. De Bruyne de yok. De Ligt de yok. 99 güzel olur. En azından takım gücünü arttırır. Ramos sevenler için güzel tercihtir. Her türlü iş yapar. Neuer zaten anlatmaya gerek yok ki. Oyunun bence en iyi kalecisi. İkon olsaydı kesinlikle oynatırdım ama aşağı baktığı için bazen ben oynatmıyorum. Hücumcu kaleci olması muhteşem. Ve baktığımızda ofans ortasında Havertz var.
Havertz de oynatılır. Havertz de 98 oluyor ki bir önceki kartı 96'lık da. Göbekte İlkay var. Bilmiyorum, benim ilk tercihim olmaz hiçbir zaman. Oynatırsanız da siz bilirsiniz. Sağ bekte de abi Cancelo iş yapar. Azpilicueta da her türlü iş yapar. Yani bu kartların hepsi muhteşem. Dop dolu. Kimi anlatmaya gerek yok, 99 oluyor ama şurada problemimiz var Kimmich'ten kaynaklı da abi. Baktığımızda abi orkestra şefi diyor. Defansif orta saha orkestra şefi olursa sadece pas dağıtmaya yarar. Defansif anlamda problem yaratır. Kimmich iyidir fakat ikinci defansif orta saha olarak çok daha iyi iş yapar. Tek koyduğunuzda da iş yapmaz mı yapar ama o yok ediciliği, o verimliliği vermez diye söyleyebilirim arkadaşlar. Ve o zaman çok uzatmadan biz top açımıza başlayalım. Anlaş diyorum, 100 diyorum. De Ligt ya da De Bruyne istiyorum. De Ligt ya da De Bruyne istiyorum abi. Bakalım. Evet. De Ligt geldi. Harika. Güzel. İstediğimiz oyuncuya tek attık. Muhteşemiz abi. Harikulade başladık. Çok fazla para harcamaya gerek yok Konami. De Bruyne'ü de ver. Gidelim abi. Çünkü ben Pilotrik kadrosu diziyorum. Orada ofansif orta sahada Maddison ve Havertz var. 96-95 olmuyor. Hemen ikincide kanka De Bruyne'ü de ver. Çekelim gidelim. Senin olsun kutun. Senin olsun top açımların. Oy Fransa'ya gitti be gülüm. Fransa'ya gitti be gülüm. Neymar mı? Güzel. En azından 99'luk bir Neymar'ımız olmuş oldu. Diğer Pilotrik Neymar'ımız 98'di. Bunu oynatıyoruz onun yerine. Kankacım. De Bruyne'ü de gönder. Hadi. Hadi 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 hadi. Ah İngiltere tamam. De Bruyne de gelirse. Hayda. Azpilicueta. Olmaz kanka. Olmaz da. De Bruyne'ü gönderiyorsun kanka. Kumarımız bitiyor. Daha geçeceğiz box draw'a. Hadi kankam. Hadi yorma bizi. Yorma bizi. Ver De Bruyne'ü. Aynen İngiltere. Aynen İngiltere. Oo, gene mi Azpilicueta? Kanka ben seni ne yapayım ki? Kurban olduğum. Hop. Hop. De Bruyne'ü gönder. De Bruyne'ü gönder. Konami. Ver De Bruyne'ü. O adam bana lazım. İstiyorum o adamı. O bağımsızlığa gitti. O Neuer geldi. Kanka Neuer'in 96'lığı var bende zaten. Var. O yüzden ihtiyacım yok. Benim 96'lığı var bu adam. Gönder Konami. Gönder. Git İngiltere'ye. Ay İspanya'ya gitti. Ramos geldi. Aynen Ramos geldi. Evet, bütün oyuncuları çıkardık. Harikayız. Muhteşem. En azından bende olmayan oyuncular. Güzel oluyor ya. Bir şey olmaz. Arada oynatırız, deneriz. Kankacım De Bruyne'ü ver artık hadi. Hadi. Evet, Cancelo da geldi. Müthiş hayal kırıklığındayız. Harikayız abi. Bütün topları, bütün oyuncuları çıkardık abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir De Bruyne vereceksin ya. İkon mu çıkarıyoruz oğlum? Bu kadar marka harcanır mı lan bir De Bruyne için? Gönder. Hadi oğlum. Oho Azpilicueta kan oldun sen de bize ha. İki tane daha açarım, başka da açmam ha. Ne halin varsa gör.
Asmuş'a da gönderdi ya 3 kere. Manyak mıdır nedir? İtalya'ya gitti. Delight oo, herkesten 5'er tane. Oo, oo Sayın Konami. Oo. Bedava mı buldun lan parayı? He? Ayıptır da. Evet, tekrar İngiltere. Artık devrinin vakti geldi. Geldin mi reis? Eyvallah, hoş geldin gülüm. Teşekkür ederim. Canımsın, güzel. Aldık, De Bruyne'imizi de aldık. Bayağı iş yapar. Bu aralarda Playoff Türklere önem vermeyi düşünüyorum. Biraz onlarla oynayacağım abi. Onlardan bir kadro kuracağım. Ağaçtan yükselteceğim. Onlarla maç yapmayı planlıyorum. Bu hafta biraz ikonları özleyebiliriz. Playoff Türklere daha çok önem vereceğiz. Bende Totti yok, Irwin yok. Diğerleri var bende abi. Diğerleri var. Totti ve Irwin için top atacağız. Ya şu alttakilerden de olmayabilir. Hatırlamıyorum ama birinci tercihimiz Totti, Irwin. Özellikle Irwin benim için daha iyi. Çünkü Lizarazu ile oynamak beni üzüyor. Carlos'un gelmesini bekliyordum. Gelmedi. İlerleyen zamanlardan gelir. Birkaç daha bunlar için. Ay 250 My Club. Olmaz. Birkaç tane de bunlar için açalım abi. Hop. Oo geldi. Legend 1. Tek attık. Tamam. Legend 1'imize tek attık abi. Güzel. Elimize kolumuza sağlık. Şampiyonlar Ligi toplarında Delight'ı istiyorduk. Tek attık. Şimdi de geldik Legend'larda. Bir de Legend'da da tek attık. Gayet iyiyiz. Muhteşemiz abi. Gönder Konami. Hop. Yok. Gelmedi abi. Olmadı. Konami'cim. Sarı ekran özledik kanka. Bize sarı ekran ver. Kim bunlar abi? Kim bunlar? Olmaz. Irwin'i istiyorum abi. Totti istiyorum. Ama Irwin birinci tercihim. Kim bunlar abi? Yok. Olmadı. Gel abi. Konami'cim. Hadi abi. Hadi. Bir Legend gönder. Taktik mi yapayım kanka? İlla taktik mi yapayım ben? Al. 1, 2, 3, 4. Anlaş diyoruz. Gönder Konami. Oo, hiç gönderisi yok hacı bunun. Hiç gönderisi yok. Anlaş diyoruz. Gönder Konami. Oo, Legend göndermiyor lan. Kafayı yemişsin Konami sen. Sen kafayı yemişsin kanka. Gönder de. 3 tane altın oyuncu. Mükemmel. Harikayız abi. Ama Konami artık sarı ekranı görebilir miyim? Cenk Baba geldi. Peki. Peki. Abi geri çıkıyoruz. Bak tekrar tek atmaya giriyoruz. Anlaş. Konami ne yapıyor kanka? La Legend vermedi bana. La Legend vermedi abi. Hey maşallah. Hey maşallah. Konami sen çıldırmışsın gülüm. Lan ver. Aba vermiyor lan. Şaka maka adam bize Legend vermiyor.
Konami. Konami gülüm bir tane. Anlaş hadi. Aynen. Bu ne lan? Hiç legend vermiyor. Manyak mıdır nedir Konami? Abi Irvin'i ver gidelim. Irvin'i ver gidelim. Yorma bize. Cafu mu? Cafu mu? Ardına bir ikon daha var mı? Pardon lan, Legend. Bir Legend daha var mı? Püh. Gelmedi. Cafu geldi. Abicim lütfen Konami. He? Güzel. Arda arda iki tane Legend. Çok iyi. Çok iyi. Muhteşemiz abi. Hop Torres kankam. Bunun yanına bir de Legend var mı ya? Yanına böyle ufacık. Olmadı mı? Peki. Peki. Çok iyi abi. Çok iyi. Hop anlaş dedik. Üzdü be. Üzdün be gülüm. Olmadı be gülüm. 25.000 GP. Hadi oğlum. Hadi Konami. İki kere arda arda verdim diyor. Ben bir daha vermem diyor. Manyak psikopat. Ama Irvin'i istiyorum. Bunlar kim? Sayın Konami'cim. Bunlar kim gülüm? Hadi abi. Hadi abi. Yorma bizi. Hey yavrum hey. Konami ne yapıyorsun oğlum ya? Vereceğim bir tane Legend, bir tane sol bek. Onda da şovun kimseden cümle kuramadım. Uykum var. Bu kim ya? Salas mı? Ya git ya Allah aşkına. Lan oğlum Legend demeye bin şahit ya. Salas kim ya? David Silva geldi. David Silva Salas'tan daha iyi bu arada. Salas oynatacaksın, David Silva'yı oynat. Hadi bakalım. 384 tane oyuncu var. Bunun hepsini açmayacağım. Ama Irvin'i ver. Irvin'i ver. Gidelim. Hadi Konami. Konami yaptığın işe tüküren ben senin. Puh, yazıklar olsun. Hadi Konami. Hadi abi. Hırs yaptım. Çok hırs yaptım. Çok hırs yaptım. Gönder Konami. Yapıştır abi. Hadi abi. Abi çok büyük hırs yaptım. O Irvin buraya gelecek. O Irvin buraya gelecek. O Irvin buraya gelecek. Hadi bakalım. Abraham yok yok. Ama o Irvin buraya gelecek abi. Çok hırs yaptım. Gönder Konami. Çocuğum ikon lan, ne ikonu, Legend gönder ya. Ağzımız alışmış ikona. Legend ya. Konami Legend. Delight'ı verdi ya. Yazıklar olsun Sayın Konami. 6 aydır top açıyoruz lan. Bir Irvin vereceksin be. Gülüm bir Irvin vereceksin be. Bu kadar zor olmamalı bir Irvin be. Kaç para olan bir Irvin? He?
Evet. Evet. Konami yine göndermiyor. Bakalım abi 350 oyuncu kaldı. Bakalım Legend'lardan da çok daha bir şey çıkaramadık. Çok daha bir şey çıkaramadık. Salas mı? Allah da seni bildiği gibi yapsın. Orada duruyor. Konami. Gönder. Irwin'i gönder. Ya illa boşalttıracak bana buraya var ya sinirlen. Konami var ya illa inatlaşacağım. Ver şunu tatlı bir şekilde ya. Bunlar kim oğlum lan? Bunlar kim lan? He? Halı saha topçularını verdin verdin durdun lan. Ver Legend'ı. Allah'ım. Ulan oğlum Carlos için bu kadar çabalamam ya. Vallahi bak. Ne Irwin misin sen? Anlaş abi. Hadi Konami. Vermiyor aga. Bak bu Irwin'e var ya öyle ihtiyacım da yok ha. Ama hırs yaptım ya, inat ettim ya. Ben inat edince böyle abi almadan bırakamıyorum. Ya yeter ki inat edin bir şeye. Hadi. Gelecek abi. O Irwin gelecek. Jorginho Morginho değil. O Irwin gelecek. İş inada bindi abi. Sayın Konami iş inada bindi. Ya gönder abi güzel. Ya Irwin istiyorum abi. Ya inatlaşmayacağım Konami benimle. Vallahi her şeyi basarım. Irwin misin lan? Adam işte bu. İşte bu abi. Lan ben diyorum ya inatlaşırsam var ya giderim para yatırım gene Legend açarım. Yeter ki onu kafaya koyayım. Yapmadan bırakmam, yapmadan o videoyu bitirmem. Çok mu pahalıya geldin? Evet çok pahalıya geldik. Çok ihtiyacım var mı? Hayır yok. Ama inat ettik, aldık. Şimdi kimler aldık biz? De Ligt'ı aldık, De Bruyne'i aldık, Irwin'i aldık. Tamam, ihtiyacımız olan başka oyuncu yok. İstediğimiz her şeyi aldık. Çok tatlı bir top açılımı yaptık. Ben araları kırparım, sizi sıkmam. Seri bir hale getiririm. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Size kimler çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.